S P S S tanıtım derslerimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde S P S S programını e, genel hatları ile inceleyeceğiz ve S P S S'e veri aktarılmasını anlatmaya çalışacağız. İlk önce S P S S programını eğer masa üstünde kısa yol varsa veya masa üstünde e, kısa yol bulunmuyorsa başlat menüsü üzerinden e, tüm programların içinden e, S P S S programını bulabilirsiniz. Benim masa üstünde e, kısa yolum olduğu için ben S P S S'i buradan açacağım. S P S S'in e, ana ekranından önce önümüze ne yapmamızı istediğinizi soran bir ekran geldi. Eğer birinci Open an Existing Data Source kısmını seçersek e, daha önceden çalışma yap- yaptığımız S P S S e, dosyalarını buradan bulabilir ve açabiliriz. İkinci seçeneği seçersek S P S S'teki herhangi bir output dosyasını açabiliriz. E, bu kenardaki e, seçeneklerden de bahsedelim. Run in the e, tutorial e, seçeneğini seçtiğimizde S P S S e, dersine e, bir giriş, bir ön bilgi almanız için bir ekran açılacaktır. Type in Data seçeneğinden var olan veri penceresinde herhangi bir pencere açmadan verilerimi girebilirim. Bu e, son iki tane seçenekten de herhangi bir veri tabanından S P S S programına ulaşabilirim. Eğer Don't Show This Dialog in the Future kısmını seçersem bir dahaki S P S S programını açtığımda bu ekran gelmeyecektir. Bu kısmı hallettikten sonra önünüze iki tane ekran açılabilir. Data Editor kısmı, Variable View kısmı. Data View kısmında e, değişkenlerinizi, e, e, anketteki değişkenlerinizin cevaplarını, Variable View'de de değişkenlerinizin özellikleri, e, değişkenlerinizin e, seçeneklerini görebilirsiniz. Yukarıdaki de yine birkaç tane kısa yol var. Bunları da ileri e, S P S S derslerinde kullanarak öğreneceğiz. E, birkaç tane veri girerek e, başlayalım. Verilerinizi Data e, View kısmında sonuçlarını, Variable View'de de e, özelliklerini demiştik zaten. Variable View kısmına geldikten sonra Name kısmından ilk önce e, bir isim, cinsiyet diyelim. Birinci sorumuz. Anketteki sorunuzun e, tamamını label kısmına cinsiyetiniz nedir Nedir diye girdikten sonra measure kısmına geliyoruz. Measure kısmında önünüze üç tane seçenek çıktı. Scale, Ordinal, Nominal. Scale açık uçlu, Ordinal e, kodlanmış e, soru, Nominalde gruplandırılmış e, soru e, verilerde kullanacağımız seçenekler. İlk önce nominali seçip bunun hakkında biraz konuşalım. Nominali seçtikten sonra values kısmına gelip e, seçenek belirlemeniz lazım. Mesela cinsiyet sorusu için bir kadın demiş olsun. Kadın seçeneğimizi yapalım. Et iki de erkek diyelim. Et dedik. Ardından ok dediğimizde e, measure kısmında nominali halletmiş olduk. Name kısmına tekrar geliyorum. Name kısmında da önemli olan şu: boşluk bırakmamak ve noktalama işareti koymamak. Aksi halde S P S S programı hata verecektir zaten. İkinci sorum olarak da yaş sorusunu gireceğim. Yaş, e, label'e tekrar geldim. Sorumun tamamı. Measure kısmına geldiğimde bunu scale yapalım. Scale demek de şu: açık uçlu. Yani e, anketi uyguladığım kişiler bu soruya e, hangi cevabı verdiyse e, S P S S programına direkt bunu gireceğim. E, onun için values kısmında herhangi bir seçenek belirleme olayım olmuyor. Tekrar name kısmına geldim. Üçüncü sorumda yaşamınızı e, çoğunu nerede geçirdiniz? Yaşanılan yer olarak girdim. Name kısmında kısa ve öz olmasına e, lütfen dikkat edin. Yoksa yine hata verme olasılığı var. E, yaşamınızı label kısmında e, noktalama işareti ve boşluk bırakma konusunda e, herhangi bir hata vermeyeceği için bu kısmında e, açıklayıcı cümlelerinizi kullanabilirsiniz. Measure kısmına geldiğimde burada da ordinal işaretleyelim. Values kısmına tekrar gelmem gerekiyor. Kodlayacağım şimdi. Value'ye bir, label'e bir, at ikiye iki ve üçe üç.
Measure kısmında seçenek, e, seçenekler tamamen editörün kendisine kalmış bir durum. Ben aynı soruların e, Measure kısmından değiştirip e, Values kısmından seçenek koyabilirim veya da scale yaparak seçenekleri ortadan kaldırıp e, yeni bir açık uçlu soru sorabilirim. Variable View'de <clears throat> sorularınızın seçeneklerini e, ve özelliklerini, değişkenlerini girdikten sonra tekrar Data View kısmına geldim. Artık sorularım burada oluştu. Cinsiyet, yaş, yaşanılan yer. Birinci anketi uyguladığım kişinin cevaplarını tek tek giriyorum. Cinsiyet bir, yaş yirmi iki, yaşanılan yer iki. İkinci anketimi uyguladığım kişinin cevaplarını giriyorum. iki, yirmi beş, üç dedikten sonra artık bundan sonra yapacağım tek şey e, anketimi kaç kişiye uyguladıysam sırayla tek e, tek tek girmek. S P S S ile ilgili e, diğer videolarımı kanalımdan bulabilirsiniz. E, ve videoda anlamadığınız bir şey varsa YouTube'da altta yorumla ekleyebilir ve en kısa sürede cevabınıza ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.